Gözünü korkutmuşlar. Görüyorsun değil mi? Hapishanede bile rahat bırakmıyorlar Kemal'imi. Allah onların belasını versin. Allah onları bir...
Sus! Bir nefeslen. Benim bildiğim Kemal tehditle böyle bir mektup yazmaz. Hem zaten mapusa girmiş. Kaybedecek daha neyi kaldı ki senden başka?
Tehdit etmemişlerse? O zaman bu yazdıkları?
Bak Güllü. Erkek milleti ayran gönüllü olur. Mapushane desen adamı bambaşka biri yapar. Orada çok vakti olur adamın düşünmek için.
Ne demeye bu laflar şimdi?
Ya Kemal bunları gerçekten yazdıysa? Ya artık çektikleri na burasına kadar geldiyse?
Olmaz. Benim Kemal'im yapmaz öyle şey.
Yapmaz deme Güllü. Erkek milletini iyi bilirim ben. Aşk, meşk, sevgi bir yere kadar doyurur erkeğin gözünü.
Sen de onlardansın değil mi? Ha? Babamlarla birlik oldun değil mi? Seni de kandırdılar sonunda değil mi?
Yazıklar olsun sana. Bunca yıllık Pakize'yi hiç mi tanımadın? Senin iyiliğin için söylüyorum. Ne menfaatim var benim? Baban gibi para mı alacağım? Çiftliğe hanım mı olacağım? Kemal'i mi ayartacağım? Söyle ne?
Kemal vazgeçmez benden. Ölse de vazgeçmez. Seviyor beni. Çok seviyor.
İyi kızım. Burnunun dikine gitmeye devam et o vakit.
Kemal'le yüz yüze konuşacağım. Evet. Mutlaka görmeliyim onu. Kemal benim yüzüme bakıp yalan söyleyemez.
Vurun ağalar, vurun dibine. Bacım olacak kahpenin kolu, kanadı kırıldı sonunda.
Bale Reşitçi. Uzat o kafayı. O kafayı öpeceğim. <laughs> Bu kafa var ya bu kafa. Bu kafa olmasa.
Sayende Cemşir abi, sayende. Şimdi sen söyleyiver bakalım. Bir yüzlük hak ettin mi?
Yüzük senin itin köpeğin olur. Yasin'in verdiği 500'den 200 kalmış. Ama bunun 100 lirası sana helal hoş olsun.
<laughs> Sağ ol ağam, sağ ol.
Afiyet olsun. Vay anam vay. Rakılar gene bir siz içiliyor. Kebaplar gene bir siz yanıyor öyle mi?
Hoş geldin Zaloğlu Ramazan, gel.
Hoş gördük.
Buyur Zaloğlu, geç kurban, hoş gelmişsin.
Eyvallah kurban, hoş bulduk.
Giritli, bak hele.
Buyur Hamza ağam.
Buradan Ramazan ağama bir temiz kadeh, bir de kebap at hocaya.
Tamamdır Hamza ağam. Ramazan'a bir kebap.
Kaynanan seni seviyormuş Zaloğlu.
<laughs>
Biz de tam senin güllü kızdan bahsediyorduk.
Vallahi ben size biraz güceneyim biliyor musun?
Aa, niye ki?
Ya neyesi var kardeşim? Kaç zaman oldu? Hiç haber verdiniz yok. Ya ağa, ben ne zaman gelip alacağım bu kızı?
Ha. Kız senindir oğlum. Ne zaman istersen buyur gel al.
Esa mı diyorsun?
Ben sana hiç yalan söyler miyim? Bak hem bugünden sonra benim oğlum sayılırsın.
Allah'ına mı? <laughs> Ver elini öpeceğim.
Yok.
Bak kurban olayım ver. Ya Allah'ın sen ver ya. Babam benim ya. <laughs>
Kemal. Kemal. Kemal.
Neden geldin?
Neden mi geldim?
Mektubumu almadın mı?
Aldım. Aldım ama inanmadım. Sana zorla yazdırdılar onu değil mi? Söyle. Neyle tehdit ettiler seni? Neyle korkuttular?
Seni öldürecekler Güllü. Vazgeçmezsek öldürecek baban seni.
Demek beni öldürmekle tehdit ettiler seni ha? Biliyordum. Sen zaten hiç...
Hayır. Anlamıyorsun Güllü. Beni kimse tehdit falan etmedi.
Hatırlasana. O gece öldürecekti baban seni. Neden bir daha aynısını yapmasın? Artık ben de koşup yetişemem. Kurtaramam seni.
Sus. Ne olur sus.
Niye anlamak istemiyorsun Güllü? Hiçbir aşk bir insanın hayatından daha önemli olamaz. Senin hayatın bizim aşkımızdan daha değersiz olamaz.
Ama
Bitti Güllü. Vazgeçmek zorundayız ikimiz de. Senin yaşaman için vazgeçmek zorundayız.
ben ölümü göze aldım Kemal. Kandan elbiseler giydim Kemal. Yine de vazgeçmedim senden. Vazgeçemem de.
Ama ben senden vazgeçtim Güllü.
Güllü! Yardım edin!
Neredesiniz? Hadi.
Hazır Reşit Ağa, hazır.
Hadi kızım.
Ver. Buyur.
Kızım, ele güne karşı aman diyeyim sana ha. Sağ ol ha.
Hoşça kalın.
Sağ ol ha.
Güle güle Yasin ağam, güle güle. Uğurlu kademli olsun. Güllü artık bizim değil, sizin kızınız. Hadi iyi yolculuklar. Hadi. Hadi güle güle, güle güle. Hadi. Paranın hepsi tamam mı?
Baba.
Oh, gelinin kız gibi maşallah.
Hadi gidek de bozdura.
Niye?
Bana para vereceksin kurban. Hadi gidek gel.